Take control.
XO Alperen'den hepinize arkadaşlar, bugün karşınızda kupa yolunda bir sürü ödül açacağız. Şu an bizi bekleyen tam 14 tane, bakın 14 tane ödül var burada. Git git bitmiyor, görüyor musunuz? Bir sürü ve bunların hepsini hızlıca açacağız ve hesabımızı geliştirmiş olacağız bir sürü. Şimdi hemen ilk altınımızı alıyorum ve 50 altına başladık. Savaş kutusu da var. Süper. Hepsini şu an alacağız. Hepsini. Hepsini. Size çok güzel haberlerim var bu arada. Rosa 10 olmak üzere, çok az kaldı. Yakında videosu gelecek. Onu şimdi duyuracağım. Birazdan anlayacaksınız zaten. Altın geldi. Colt'a puan güzel. Jesse'ye 10 güç puanı fena değil, güzel. Güzel kutu. 150 güç puanı. Şimdi burada artık size diyeceğim şey şu. 150 güç puanı. Bunu kime vereceğiz peki? Tabii ki Rosa'ya vereceğiz. Çünkü bakın Rosa şu anda son seviyeye gelmek üzere artık. Yıldız gücü falan gelecek neredeyse. O yüzden kupa yolundaki bütün güç puanlarını Rosa'ya aktaracağız ama yetmeyecek. Rosa hala 10 seviye olmayacak. Bu yüzden bir sonraki videoda büyük kutu açılımı yapacağız. Bir sürü kutu açacağız. Savaş kutuları açacağız bir sürü. Ve artık ondan gelen güç puanlarıyla Rosa son seviye olmuş olacak ve bir sonraki videomuz Rosa'yı son seviye yapmak olmuş olacak. Yani o yüzden Rosa yakında 10 olacak. Yarın büyük kutu açılımı var, onu da kaçırmayın. Yarın saat 7'de. Alttan abone ol tuşuna basarak abone olabilirsiniz ve zil tuşuna bastığınızda her attığım videoda size bildirim gelecek ve hiçbir videoyu kaçırmazsınız bu sayede. O yüzden lütfen bunu yapmayı unutmayın. Ve videoyu en azından lütfen şöyle bir 500 like yapar mıyız? Bu güzel kupa yolu videosuna özel 500 like bekliyorum sizden. Alttan atmayı unutmayın. Evet, şimdi bütün güç puanlarını Rosa'ya aktarıyorum ve Rosa iyice gelişecek. Hadi Rosa, 150 güç puanı, üf, bu ne böyle be? Böyle bir güç puanı var mı? Hemen 50 altınımızı da alalım şöyle. Savaş kutumuzu açalım. Bakalım ne gelecek. 15 altın, Shelly'e güç puanı, Penny'e güç puanı, güzel. Gayet güzel. 150 altın geldi. Güzel. Altına ihtiyacımız var abi. Çünkü Rosa'yı geliştireceğiz ya, çok altın isteyecek bizden. O yüzden savaş kutusunu açalım gene. Altın, Colt'a güç puanı. Hep Colt'a geliyor ya. Bir de Bull'a güç puanı. 25 tane geldi Bull'a. Yuh, çok iyi. Bull'a güzel geldi. 25 tane daha güç puanı var. Şimdi tabii ki bunu Rosa'ya vereceğiz. Dediğim gibi Rosa olacak abi. Çok az kaldı. Bir sonraki büyük kutu açılışında Rosa'yı fulllemiş olacağız. Çok iyi olacak. Altın yine. Çok iyi. Sonuçta sonunda boyu açıyoruz artık. Evet, Bo. Hop. Puf. Evet, gördünüz. Bo'yu açtık. Çok iyi. Bo hedefine doğru 3 patlayan ok atar. Süper özelliği de 3 gizli patlayıcı mayın yerleştirir. Evet. Çok güzel karakter. Çok güzel karakter. Hop. Altın geldi. Hemen 25 tane güç puanı var. Bunları da hemen veriyorum Rosa'ya. Gel bakalım Rosacık. Geliş Rosa, geliş. Bütün güç puanlarını al. Geliş iyice. Deli gibi güçlen. 300 altın çok güzel. Çok büyük bir ödül. 300 altın güzel. Güzel para. Hemen şu kutuyu da açalım. 18 altın. Bo'ya güç puanı bak. Daha Bo yeni geldi. Hemen güç puanı geldi Bo'ya. Ve Jesse'ye güç puanı. Çok iyi.
Tamam, şimdi bütün kupa ödüllerini aldık arkadaşlar. Artık sırada ne var? Birazcık daha kupa kasmak var. Şu kupaları kasalım. Kutuları falan da kasalım birazcık. Hem kupa hem kutu. Gelişelim. Oo, bilet geldi lan. Biletler hani kaldırılacaktı. Niye hala kaldırmadılar? İlginç. Evet, dükkanda şu an ücretsiz bir şey varmış arkadaşlar. Bakıyorum hızlıca ne varmış diye. Ücretsiz altın. Evet, ücretsiz altın alalım hemen. Beleş. Burada alacak farklı bir güç puanım yok şu anda. Yani Dynamike'ı alayım hadi. Dynamike şu an seviye atlayacakmış çünkü. Tamam, aldık. Diğerlerini almama gerek yok şu anlık. Çünkü paraya ihtiyacımız var şu anda. Evet. Hesaplaşma gireceğim. Tek yapıyorum. Evet arkadaşlar, tek başımıza hesaplaşma gireceğiz. Ve şimdi Shelly'i alacağım. Shelly'yi de rütbe 15 yaptım bu arada. Ufak ufak arttırıyorum onları da. Ve hesabın kupasını yükseltiyorum artık. Yakında 15.000 kupa, 15.000 kupa olacağız yani, onu söyleyeyim. 15.000 kupa bir XO Alperen göreceksiniz. Evet. Shelly'yi aldım, hadi bakalım. Girdim. Shelly ile onları pompalayacağım. Onları bir pompa makinesi yapacağım. Aha, üstte kutu var. Üsttekine gitsem, alttakine gitsem, üsttekine gideceğim ben önce. Öldü o da benim. <laughs> Beleş enerji kasıyorum lan şu an. Herkes birbirini öldürüyor. Ha, o da öldü. O da benim enerjim. Hop dodge hop. Hain! <laughs> Nasıl öldürebilir abi? Bir ulti attı, 8000 vurdu ultisi ya. İçecek içti ya, şanslı. Evet arkadaşlar, girdik yine tekrar. Bu sefer o şanslıdan Dynamike olmayacak ve bu sefer pompalı, herkesi pompalayacağız, yok edeceğiz. Şimdi şu Carl bize gelmez değil mi? Bakalım şöyle hemen şunu alayım hızlıca. Şu Dynamike eğer önünü kesebilirsek öldürürüz. Hop kestik, öldün abicim. Çok güzel. Mükemmel. Bu Dynamike kardeş yakınımıza girdi ve hemen tek attık yakına girdiği için. Yakına girenleri cezalandırıyoruz işte arkadaşlar böyle. Şimdi bu öldü. Bir de çiçeği vardı ha, zor öldürdük. Yiyu, gel bakalım buraya. Hop hadi gel hadi gel. Oha! <laughs> Adam vuramadı bile, öyle tek attım. Süper ya. Çiçek ver. Hadi gel. 6600 vurdum bir vuruşta. 6600 işte bu. İşte böyle oynanır şeri. İşte bu. Nerede son kişi? Aha bu. Saklanacağım ben buraya bu. Saklanmayacağım, hadi gel. Kapışalım. Sıkıştın oraya bo kardeş. Sıkıştın oraya. İçeceği alıp üstüne koşacağım bu onun. İçtim. Gel bakalım bo. Aha. Bum. Bir vuruş. <laughs> Bir vuruşa öldürdüm adamı. Sadece bir vuruşa. Evet, bir numarayız. Gördünüz mü? İşte bu. XO ailesi hep bir numaradır. Evet arkadaşlar, şimdi elmas kapmaca girdik ve şöyle yine rakiplerimizi pompalayacağız. Pom pom diye ve bütün elmasları alacağız. Ve hatta şey yapalım mı lan? Elmas kapmaca biliyorsunuz seviyoruz. Eğer abone sayısı 1 milyon olursa XO Alperen'de gerçek mor elmas yaptıralım.
1 milyon aboneye özel. İster misiniz? Yaptıralım. Yapalım. Yaparız bence. Hadi bakalım. O yüzden hızlıca 1 milyon olmak için alttan abone olmayı unutmayın ve 1 milyon olduğumuzda. Hadi saldır Rosa, saldır. Öldü lan. Aha öldü. Tamam süper. İşte bu. İşte bu kadar basit arkadaşlar. İşte bu kadar basit. Bakın yine yıldızız. Tada. Bakın şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi büyük oyuna gireceğiz ve büyük oyunda en büyük oyunu bize oynayacağız abiciğim. Hadi bakalım. Bakalım, umarım mega oluruz ya. 5 tane biletimi de koydum ortaya lan. 5 tane biletimi de koydum. Ben mega olacağım Shelly'yle. Hadi. Mega, mega. Hadi ben olayım. Lan ben değilim. Abi Jesse veya cidden Jesse mi mega oldu? Hep Jesse'lere mega yapıyor. Şimdi biz bu adamı 2 saat öldüremeyeceğiz. 2 saat öldüremeyeceğiz de bütün biletlerim boşa gitti şu anda. Şansıma sokayım diyorum. Sadece. Tek dediğim şey bu. Çünkü bir kişiye vurunca herkesi öldürüyor bu adam. Bak işte bu. Bak al. Al. Ne yapacağız biz? Ne yapacağız biz şimdi buna? Şimdi biz ne yapacağız buna? Jesse büyük olunca çok saçma oluyor. Bunu Supercell'in bir şey yapması lazım. Bak. Yani engelleyemiyorsun da. Adam bize dalga geçiyor bildiğin. Aha öldürün. Öldürün aşağılık serseriyi. Tamam hadi. Bizim Jesse AFK, Shelly AFK ya. Oynamıyor şu anda. Aslında şu an fena değiliz bu arada. Biz Jesse'ye göre iyi oynuyoruz. Dakika sen saniye 50'deyiz. Buna rağmen iyiyiz. Buna rağmen iyiyiz. Ama işte adam biraz daha kaçarsa bizi oyalayabilir baya. Çok sıkıntı oluyor ya Jesse varken. Hop burada. Tamam, taretten ayrı düşmüş. Güzel oldu bu. Taretten ayrılmış olması çok iyi oldu. Çok hasar vurduk. Çok hasar vurduk. Hadi öldürün. Hadi Bo. Okla oğlum onu. Okla. Okla onu. O aşağılık herifi okla. Çok az kaldı, öldürebiliriz. Hadi takım. Sonsuz taret koyuyor bu adam da ya. Tam taretine falan vurdum. Hadi öldürün. Saldırın arkadaşlar, saldırın. Çok az. Dakika 2'ye geçmesin bak. Sıkıntı oluyor sonra. Dakika 2 geçmesin. Çok sıkıntı oluyor. Hadi. Çok az kaldı. %12 canı var şu an. %12 sadece. Sadece %12. Çok iyisin Bo. Hop ayımız da var. Tamam yendik yendik yendik. Yendik yendik. Çok güzel. Çok güzel vurduk. Yendik. Saniye tam yani dakika 2.03'te yendik ama biz bence başardık. Evet başardık. Çünkü Jesse yani. Sen Jesse yemek çok uzun sürüyor. Güzeldi.
5 biletin karşılığını alacağız güzelce. Kaç aldık? 200. Güzel, güzel, güzel miktar. Yani direkt 2 tane kutu verdi bize şu anda. Trink diye bakın. Hop. Kutumuz 55 oldu. Ve 10 tane büyük kutu var. Yani dev 65 kutudan fazla açacağız hatta. Ben bu gece bayağı gireceğim çünkü. Yani yarın 70, 80 belki 100 tane kutu açarız, hiç bilmiyorum. Ama yarın dev kutu açılımı gelecek arkadaşlar. Onun da bilgisini size vermiş olayım. Belli olmaz ama siz yarın kanalda olun yani. Yarın sabah bakın. Sabah 11'de ya da akşam 7'de. Sabah 11'de eğer gelmediyse akşam 7'de gelin. Sabah 11'de geldiyse zaten izleyebilirsiniz sabah 11'de. XO Alperen kanalında olacak tabii ki de. XO ailesi her zaman XO Alperen kanalında büyüyor. Güzel oluyor. XO Mert, XO Burak da büyüyor. Ufak ufak gittikçe büyüyoruz. Güzel oluyor arkadaşlar. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorumlara farklı farklı video fikirleri yazabilirsiniz işte. Abi şunu yap, abi bunu yap ya da bana meydan okuyan varsa meydan okuyabilir. Discord sunucumuzdan da yazabilirsiniz bana meydan okumalarınızı. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.